Selam arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün ekmek mantısıyla karşınıza geliyorum. Çok farklı bir tarif ve çok da kolay. Hemen başlayalım. Böyle dilimlenmiş ekmeklerimiz vardı, onları da değerlendirelim. Yani bir nevi hem ekmeklerimizi değerlendireceğiz hem de harika bir mantı yapacağız. Şöyle ekmeklerimizi dilimliyorum. Biraz böyle küçülteceğim. Şöyle. Devir, ekonomi devri. İnanın evde ne varsa onunla yapma çabasına gireceğiz artık. Bunları şimdi yağda, hafif yağda çevireceğim. Şöyle yarım fincan sıvı yağ ekliyorum. Hafif tavamız kızarmışken biraz ekmekleri içine atalım. Biraz çevirelim, böyle kıtır kıtır bir tadı versin. Bir çay kaşığı yeni bahar ekliyorum. Çay kaşığı ucuyla da karabiber ekliyorum. Bir tatlı kaşığı da kırmızı toz biber ekliyorum. İyice baharatıyla karıştırıyorum. Geniş bir tabağa alıyoruz. Sabitçe düzeltelim böyle. iki yemek kaşığı tereyağı ekleyelim tenceremize. Büyük boy bir tane soğan ekledim. Yağda iyice yumuşayıncaya kadar çevirelim. Soğanlar biraz yumuşadıktan sonra hemen bir yemek kaşığı domates salçası ekliyorum. Çok az tuz ekleyeceğim çünkü yoğurt sosuna da tuz ekleyeceğim için çay kaşığı ucuyla tuz ekliyorum.
Bir su bardağı domates sosu ekliyorum. Tatlı kaşığı kadar da pul biber ekliyorum. Soğanlı domates sosumuz da tamamlandı. Yoğurt sosunu da hazırlayalım. Yoğurt sosumuzu hazırlayacağız. Yoğurt sosumuzun da kendi öz suyundan da yararlanalım. iki diş sarımsak ekliyorum. bir çay kaşığı tuz ekliyorum. Çok az dereotu ekleyeceğim. Hepsini bir arada karıştıralım. Çok kolay bir mantı ve çok da lezzetli. Yoğurt sosumuzu ekmeklerin üstüne ekleyelim. Kızarttığımız soğanlı sosumuzu da ekliyoruz. Üzerine istediğiniz gibi dereotu da ekleyebilirsiniz. Maydanoz, dereotu, evde ne varsa onu ekleyin. Evdeki malzemelerle yaptığımız ekmek mantısı. Herkese afiyet olsun. YouTube kanalımı takip edip beğeni yorum atarsanız çok sevineceğim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sevgiyle kalın.